Şimdi size desem ki, duygularınız olmadan doğru düzgün mantıklı bir karar bile veremezsiniz. Kulağa biraz tuhaf geliyor, değil mi? Ama durum tam olarak bu. Antonio Damasio'nun Descartes'ın Yanılgısı kitabında anlattığı şey de bu zaten. Her şey ta 19. yüzyılda yaşanan akıl almaz bir kazayla başlıyor.
Ta 1848 yılına gidiyoruz. Vermont'ta bir gazete manşeti. Harika kaza. Evet, yanlış duymadınız. Harika bir kaza. Bu tuhaf başlık Phineas Gage adında bir adamın inanılmaz hikayesinin sadece başlangıcıydı. Yani bir kaza nasıl harika olabilir ki?
Peki, hadi o zaman bu işin derinine inelim. Her şeyi başlatan o meşhur vaka, Phineas Gage'in hikayesi. Gage, demiryolu inşaatında çalışan biri. Ama öyle sıradan bir işçi değil. İşinin ehli, herkesin güvendiği bir ustabaşı. Yani en azından o malum güne kadar öyleydi.
Şimdi, Phineas Gage'in yaptığı iş öyle hafife alınacak bir iş değil. Oldukça tehlikeli. Prosedür her gün aynıydı. Bir rutin. Önce kayaya kocaman bir delik açıyorsun, sonra o deliğin yarısını barutla dolduruyorsun, içine bir fitil yerleştirip üstünü kumla kapatıyorsun. Ve en kritik adım, o kumu elindeki demir bir çubukla iyice sıkıştırman gerekiyor. İşte o son adımda o gün bir anlık bir dikkatsizlik her şeyi değiştirdi. O demir çubuk bir anlık hatayla bir kıvılcım çakıyor ve barutu ateşliyor. Ve o demir çubuk tam 1 metre uzunluğunda 6 kiloluk o demir adeta bir roket gibi fırlıyor. Gage'in sol yanağının hemen altından girip kafatasının tepe noktasından çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Beyninin ön lobunu, yani ön kısmını resmen boydan boya delip geçiyor.
İşte hikayenin harika olarak anılmasının sebebi tam da bu. Herkesin öldü dediği Gage ölmedi. Hatta inanılmaz ama gerçek, kazadan sadece birkaç dakika sonra konuşmaya, hatta ayağa kalkıp yürümeye başladı. Tabii o dönemdeki doktorlar, tıp dünyası şokta. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Evet, Gage fiziksel olarak hayattaydı, bir mucize eseri kurtulmuştu. Ama bir şeyler çok ama çok derinden değişmişti. Ve bilimin o zamanlar bu değişime verecek hiçbir cevabı yoktu. Gage'in yaşadıkları akıl ve duygunun ilişkisine dair bildiğimiz, doğru sandığımız her şeyi temelden sarsacaktı.
İşin en tuhaf yanı neydi biliyor musunuz? Gage'in zekasına neredeyse hiçbir şey olmamıştı. Konuşması, dili kullanması yerindeydi, hafızası, yeni şeyler öğrenme yeteneği tamdı, mantık yürütmesinde bir sorun yoktu ama bambaşka bir adam olmuştu. Sosyal kurallara uymuyordu, sorumluluk diye bir şey kalmamıştı, geleceğe dair en ufak bir plan yapamıyordu, sağlam karar verme yetisi tamamen buharlaşıp gitmişti.
Onu en iyi tanıyanlar, yani yıllardır birlikte çalıştığı işverenleri durumu tek bir cümleyle özetlemişti. Ama ne cümle? Gage artık Gage değildi. Bu kadar. O herkesin güvendiği, çalışkan, saygılı adam gitmiş, yerine fevri, kimseyi umursamayan, kararlarının nereye varacağını asla düşünemeyen biri gelmişti.
İşte Phineas Gage'in bu trajik hikayesi yüzyıllardır felsefenin temel taşlarından biri olan bir fikri, yani Descartes'in yanılgısını yerle bir etmeye başlamıştı. Nedir bu yanılgı? Çok basitçe aklın ve mantığın bedenden ve duygulardan tamamen ayrı olduğu düşüncesi. Hatta onlardan üstün olduğu. Akıl yüce ve rasyonel olandı. Duygular ise ilkel, güvenilmez ve mantığı bozan şeylerdi. En azından öyle sanılıyordu.
Şimdi zamanda hızlı bir sıçrama yapalım ve günümüze daha yakın bir vakaya bakalım. Gage'in başlattığı bu gizemi çözmemize yardımcı olacak modern bir hasta, Elliot. Onun hikayesi bulmacanın kayıp olan o en önemli parçasını yerine oturtacaktı.
Elliot, beyin tümörü nedeniyle bir ameliyat geçirmiş, oldukça başarılı bir iş insanı ve aile babasıydı. Ameliyat sonrası yapılan testlere bir bakıyorsunuz, IQ'su 130'un üzerinde. Yani bu üstün zeka aralığı demek. Kağıt üzerinde her şey mükemmel. Son derece zeki, son derece işlevsel bir birey.
Ama işte o kağıt üzerindeki mükemmellik gerçek hayata hiç yansımıyordu. Tam bir paradoks vardı ortada. Elliot'ı laboratuvara sokuyorsunuz, standart zeka testleri, hafıza testleri, hatta beynin ön lob fonksiyonlarını ölçen en zor testler. Hepsinden alnının akıyla çıkıyor ama sonra gerçek hayata dönüyor ve tam bir felaket. En basit kararları bile veremiyor. Bu yüzden işini, bütün birikimini, hatta evliliğini kaybediyor.
Peki sorun neydi? Sorun şuydu. Elliot bir karar vermesi gerektiğinde, örneğin restoranda ne yiyeceğini seçerken bile olası tüm seçenekleri, bunların tüm artılarını, tüm eksilerini saatlerce bitmek bilmeyen bir mantık döngüsü içinde analiz ediyordu. Ama ona hangi seçeneğin daha iyi olduğunu fısıldayacak o içsel pusula yoktu. O içimden bu geldi hissi yoktu. Bu yüzden de analiz denizinde boğulup kalıyordu, bir türlü seçim yapamıyordu. Ve işte eksik parça burada ortaya çıkıyor. Beynindeki hasar yüzünden Elliot, duygularıyla olan bağını tamamen koparmıştı. Tıpkı Phineas Gage gibi Elliot'ın da beyninde hasar gören bölge, duyguların işlendiği ve mantıkla birleştiği o kritik alandı. Ameliyat onu duygularından arındırıp saf bir makineye çevirmişti. Ve bu makine çalışmıyordu.
İşte tam bu noktada nörobilimci Antonio Damasio sahneye çıkıyor ve hem Gage'in hem de Elliot'ın durumunu mükemmel bir şekilde açıklayan çığır açan teorisini ortaya atıyor.
Bu teori, akıl ve duygu hakkındaki tüm eski düşüncelerimizi emekliye ayıracaktı.
Teorinin adı somatik işaretleyici hipotezi. Biliyorum kulağa biraz bilimsel ve karmaşık geliyor ama aslında altında yatan fikir çok basit. Somatik demek bedenle ilgili demek. Yani bu hipotez diyor ki beynimiz karar verirken bedenimizden gelen hisleri, yani o meşhur içgüdülerimizi birer işaretleyici olarak kullanır. Bu hisler seçeneklere iyi veya kötü gibi duygusal etiketler yapıştırır ve işimizi inanılmaz kolaylaştırır.
Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Şöyle düşünün, karmaşık bir kararla karşı karşıyasınız. Beyniniz saniyeler içinde olası sonuçların bir simülasyonunu yapıyor. Eğer bir seçenek kötü bir sonuca yol açacaksa bedeniniz hemen bir sinyal üretiyor. Hani deriz ya, içime bir sıkıntı oturdu diye, işte o bir somatik işaretleyici. Ya da iyi bir sonuç ihtimali varsa içinizde bir ferahlama, bir heyecan hissedersiniz. İşte bu bedensel hisler aklınızda diyor ki dur, bu yoldan gitme, tehlikeli ya da evet, bu yol iyi görünüyor, devam et. Böylece sonsuz seçenek arasından bir anda en mantıklı olanlara odaklanabiliyorsunuz.
Yani uzun lafın kısası şu: duygular sanıldığı gibi aklın çalışmasını bozan, mantığı zehirleyen şeyler değil, tam tersi. Onlar o akıl mekanizmasının vazgeçilmez temel bir parçası. Mantığın düşmanı değiller, onun en iyi şekilde çalışabilmesi için gereken hayati bir veri kaynağı. İşte Elliot'ın durumu da bunu kanıtlıyor. Bu veri kaynağından mahrum kaldığınızda zihniniz seçenekler okyanusunda kaybolup gidiyor. Peki, tamam da bütün bu anlattıklarımız bizim için, yani gündelik hayatlarımız için ne anlama geliyor? Bu yeni bakış açısı verdiğimiz kararları nasıl etkilemeli?
Buradan çıkarmamız gereken birkaç çok önemli ders var. Birincisi, Elliot'ın hikayesinde gördüğümüz gibi saf mantık bir süper güç değil, aksine insanı felç eden bir zayıflık olabilir. İkincisi, hani o içimden bir ses öyle diyor dediğimiz hisler var ya, onlar rastgele şeyler değil. Onlar beynimizin ve bedenimizin geçmiş tecrübelerden süzdüğü çok değerli veriler. Ve son olarak belki de en önemlisi, iyi düşünmek sadece zihinle yapılan bir eylem değil. Zihni ve bedeni birleştiren, bedenin sinyallerine de kulak vermeyi gerektiren bütünsel bir süreç.
Şimdi bu noktada aklınıza şu soru geliyordur eminim. Yani bu her zaman duygularımıza, içgüdülerimize güvenmemiz gerektiği anlamına mı geliyor? Mantığı tamamen bir kenara mı bırakalım?
Hayır hayır, kesinlikle değil. Anlatılmak istenen şey bu değil. Mesele duygunun mantığın yerini alması değil. Mesele duygunun mantıkla bir ortak olması. Duygularımız bize bir rota çizer, seçenekleri bizim için eler ve mantığımızın çok daha dar, çok daha verimli bir alanda çalışmasını sağlar. Bu bir denge işi, bir işbirliği. Hem aklın sesini hem de bedenin fısıltılarını aynı anda dinleyebilme sanatı.
Belki de günün sonunda yazar William Faulkner'ın dediği gibi bizi insan yapan şey tam olarak bu karmaşanın kendisidir. I am human contradiction in itself. Kendi kendisiyle çelişki içindeki insan yüreği çekilen ıstıraba ve dökülen tere değer. İşte zihnimizin mantığı ile kalbimizin duyguları arasındaki o bitmek bilmeyen diyalog, o tatlı çekişme. Bütün zorluğuna rağmen hayatı yaşamaya değer kılan şeyin ta kendisi belki de budur.